Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber videosu çekeceğim. Bunun için Franklin'e geçmem lazım. Hangi karakter bazen değişiyor. O yüzden işim zor biraz. Bir dakika. Öyle yapmayacağım. Tamam, çünkü Franklin'de para biriktirdim ben. Evet, şu anda Franklin'deyim. Şimdi bunda bir karısıyla tartışma olacak.
You care about yourself. I need someone real in my life. We wasted years on this bullshit and you still the same.
Evet, sevgilisi bu. Bunu bilmeyen varsa göstereyim.
I want a family. I need some security in my life.
Kameram daha iyi değil. Yeni kamera almayı düşünüyorum yakında. Telefondan çekiyorum. Bir laptop alacağım. Şu anda laptopumdan çekiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bunda 2000 dolar var sadece. Diğer hesaplarla yapmıyorum. Şuradan bir gideyim, Ferrari'mi alayım. Lan arabanın kapısını çaldı. Burası tehlikeli bölge. Arabayı modifiye ettim. Şu anda ne kadar iyi yapabilirsem yapacağım çünkü araba bitince gideceğim modifiyeciye. Sonra durun.
Bir dakika, çarptın mı? Çarpmışsın. Hemen şuradan yakında bir modifiyeci vardı. Hem kapıyı da yaptırırım. Uzaktaymış bayağı. Yok, şuradaki. Gör, şurada. Hemen gideyim. Arabayı 1000 dolarla modifiye edeceğim, çok pahalı. Sonra biriktiriyorsun bir de parayı. Bazı kişiler bir de hileyle biriktiriyor ya. O çok gıcıma gidiyor. Hile indirmedim bu arada ben GTA 5'i yakında Mercedes Mond'u indirebilirim. Normal benim gerçek arabam GTA 5'te Zentorno. Burada bir kere beni 5 yıldız kovaladıydı. Ha? Bu arada yakında bir çekiliş yapma ihtimalim çok yüksek. Geldik. Reis, şöyle bir arabayı güzel yapalım. Bak, 1000 dolar vereceğim. Arabayı cillop gibi yapmazsam var ya. 140 dolar mı? Tamam, verdim. Kapısını da yapıyorsun zaten. Armor. 2500 dolar. Bunlar değil. Yok, bu konular hayatta olmaz. Plakam yok, bu dursun. Zaten en pahalısı. Abi krom çok yakıştı. Kromun yakışmadığı bir şey mi var? Aga, ben buna 1200 dolar ödüyorum. Ödeme ihtimalim var. Bir de şöyle bunlara bakalım. Abi. Abi. Abi gold. Çok güzel oldu. Altın yapmam da var. Yani bunlar klasik. Ben şuradan gold yapacağım. Ama direkt 1200 dolar harcayayım gitsin kroma. Krom çok güzel oldu. Arkadaşlar, aldım. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın.